Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, Single Player'a hoş geldiniz. Ben Murat Sönmez. Bugün sizlerle Castlevania Lords of Shadow ikiyi oynayacağız. Bir inceleyeceğiz bakalım ne yapmışlar. Ee, bu oyun biliyorsunuz bir önceki nesil Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üçe çıkmış bir oyundu. İlki, ama tabii ki evveliyatı var. Eskiden çok daha e, eski tarihlere dayanır Castlevania serisi ama e, bir yeni bir anlayışta tekrar yapılmıştı ve God of War tarzı hack and slash bir oyuna dönmüştü. Şimdi bu e, kırmızılar içerisindeki, şöyle tekrar bu tarafa doğru yaklaştırayım. Kırmızılar içerisindeki arkadaş Gabriel, e, bizim bir önceki oyunda da kontrol ettiğimiz kişi. O oyunda ne yapmıştık? E, bizim eşimiz Mary'in e, aslında ruhunu kurtarmak için bir e, Shadow'un e, gölgelerin güçlerine karşı, gölgelerin gücü adına e, savaşmıştık. Ve en sonunda da biz kendimiz Drakula haline gelmiştik. Daha sonra hikaye D L C'lerle devam etmişti vesaire ama orada o oyunda, e, Lords of Shadow ilk oyununda hikaye bir insanın kötü güçlere, karanlık güçlere karşı olan aslında seferini konu ediyordu. Fakat bu sefer karşımıza Gabriel e, o engellemeye çalıştığı karanlık güçlerin bizzat kendisi olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı kaftanını giymiş, işlemeli, süslemeli. Bir de önünde de böyle e, kafam kadar da bir kemer tokası var. Şöyle gösterebilirsem. Son derece fonksiyonsuz olduğunu düşündüğüm <laughs> adamın neredeyse göğsüne kadar çıkan bir kemer tokası da Gabriel'e eşlik ediyor. Peki bu oyunun konusu ne? Bu oyunda da e, Satan, yani işte şeytan dünyaya gelecek. Biz de onu engellemeye çalışıyoruz. Yani sizin de aslında kabul edebileceğiniz gibi ya da belki de tahmin ettiğiniz gibi o ilk oyundaki asil amaç şu anda e, yerini işte böyle e, saçma sapan bir hikayeye bence bırakmış durumda. Yani dünyaya şeytan gelecek. Drakula olarak onu engellemeye çalışıyoruz. Bence son derece kötü, klişe bir hikaye, zorlama bir hikaye olmuş. Bizim e, Gabriel'ın kendini belki affettirme hikayesi olsaydı bu, eski insanlığına dönme hikayesi olsaydı sanki daha e, bir güzel olurdu. Ben hikayeyi hiç sevmedim. İçine girmekte de zorlandım bir önceki oyunu seven biri olarak. Görsellikten hemen biraz bahsedeyim. E, PlayStation üçe çıktı yine oyun. Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üçe.
Bir önceki neslin ne iyi oyunlarından ne de kötü oyunlarından bir tanesi. Ee, çok fazla bizi şaşırtmıyor grafikler, görsellik ama çok da üzmüyor diyebilirim. Ortalama bir oyun olmuş görsellik açısından. Yani bir önceki nesilde daha iyi grafikli oyunlarda görmüştük God of War serileri gibi. Oyun hem e, günümüzde geçiyor arkadaşlar. Günümüzde demeyeyim de artık günümüz mü tam bilmiyorum ama modern çağda geçiyor. Hem de <clears throat> işte böyle eski e, zamanlara, dönemlere de sık sık e, gidiyoruz. Bol bol da bir önceki oyundan da hatırladığımız üzere e, şurada gördüğünüz gibi, şu anda gördüğünüz gibi platformlar arasında hoplamalar, zıplamalar da bol bol oyun içerisine yedirilmiş. <clears throat> Yani oyunlar aslında mekanik açısından e, bir önceki oyundan bazı farklılıkları da var ama çok çok da e, bir değişikliğe gidilmiş diyemem. Bir takım şeyler değiştirilmiş, çok da iyi olmayan değişiklikler olmuş. Onu da birazdan sizlere umuyorum bir aksiyon geldiğinde göstereceğim. Tırmanmamız gereken yer şurada gördüğünüz gibi hemen <clears throat> böyle bir yarasa kümesiyle beraber e, gösteriliyor. Evet, o yarasa topluluğu neresiyse siz oraya zıplıyorsunuz. E, yani gideceğiniz yeri gösteriyor. Aslında gerek var mıymış e, bilemiyorum. Tutunduğumuz yer çok sağlam değilmiş. Biz de bir cutscene eşliğinde aşağıya düştük. Bakalım burada karşımıza ne çıkacak. Oyunun e, savaş mekanikleri aslında bir önceki oyundaki e, temelleri koruyor. Ama çok da önemli bir takım değişikliklere gidilmiş. Şimdi onların e, neler olduğunu göstereceğim. Bu adam acaba kimdir?
The Victoria Brotherhood have taken your castle, monster.
Evet, e, muhtemelen Brothers of Light, e, yani aslında ilk oyunda bizim de mensubu olduğumuz tarikattan birisi çıktı karşımıza.
This will be the end of you. I would gladly welcome that. More than you know.
E, bakalım ne olacak? Latince bir şeyler söylemeye başladı ve yerden adamlar çıkardı. Evet, burada şimdi ben size oyundaki e, savaş e, mekaniklerinde nasıl işlediğini göstermiş olacağım.
Is this all you've got, priest?
Dediğim gibi bir öncekiyle benzerlikler gösteriyor ama tam da aynı değil. Bazı kötü değişiklikler olmuş bana sorarsanız. Şimdi bu elimdeki e, benim normal silahım. Herhangi bir e, güce ihtiyacım yok bunu kullanmak için. Bir de e, doldukça kullandığım başka silahlar var. Şimdi bir adam böyle sarı sarı oldu mu onu hemen çekiyorsunuz. Ufak bir e, Q T E ile beraber gerektiğinde gerekli tuşa basma olayıyla beraber e, onun kanını içiyorsunuz. Ne işe yarıyor kan içince? Elbette ki hop e, adam bayağı kaçamadım heriften yani. Adam tuttu götürdü.
Kan emmek elbette ki sizin de tahmin ettiğiniz gibi bizim e, H P'mizi yani sağlık durumumuzu değiştiriyor, iyileştiriyor. Yani şimdi bak yine bu adam sarı oldu. Buna zamanında gidip gidemedim. Adam çünkü o sarı olma e, zamanında belli bir süre devam ediyor. Ardından yok oluyor. <clears throat> Yani siz adam sarı olduğunda hemen gidip onu harcayamazsanız e, o sonra tekrar eski haline dönüyor. Biraz daha pataklamanız gerekiyor. Yine aldı herif. Evet. Hemen ben şuradan bir şuradan bir e, health abi yine aldı ya. Allah Allah. Aman dur bakayım sen bir sen bir iki saniye rahat dur. Sen bir iki saniye rahat dur. Ben şunu bir kullanayım. Heh, tamam. Şimdi sağda ve solda iki tane sürgü var. Bir tanesinin içi sarıyla dolu. Ee, dikkat ederseniz. Bir tanesi maviyle dolu. Ne işe yarıyor? Sarı böyle kalkanı olan adamları pataküte e, dalmanıza yarıyor. Yani aslında ben bu adamı ancak bu sarı kuvvetimle e, dize getirebilirdim. Adamın önündeki zırhını böylece parçalamış oldum. Artık buna ihtiyacım yok. Gördüğünüz gibi zaten ben kullandıkça da o e, sarı gücüm benim bitmiş oldu. Bir de onun e, tam tersinde mavi gücüm var benim. Maviyi açtığımda da e, başarılı vuruşlar yaptığımda benim yine sağlığım doluyor. Yani iki tane zıt. Ha, bu adam da sarı oldu. Hemen alıyorum ve kanını içiyorum. Tekrar diğer adam çıktı. Şimdi bakın bir ork çıktı. Dikkat ederseniz kırmızı kırmızı e, geride. Onları benim toplamam lazım. Hangi tarafa toplayacağım da bana kalmış. Yani istersem onlarla sarıyı doldurabilirim. İstersem de e, mavi tarafı doldurabilirim. Ne işe yarayacak? İşte mavi tarafı doldurursam e, kendimi iyileştirebileceğim e, vurduğum ataklarla. Eğer sarı tarafı e, iyileştirirsem de güçlü bir atağa, e, atak durumuna devam edeceğim. Şimdi o adam sarı olmuştu. Maalesef ben biraz fazla vurduğum için onu yiyemedim. Bu yanda çıkan adamların aslında tek fonksiyonu e, sizin H P'nizi doldurmaları da diyebilirim. Tabi oyunda e, pek çok da combo bulunuyor. Onları da birazdan göstereceğim şu adamları alt ettikten sonra. Heh, şunu bir alayım. Gel. Hop. Şöyle bir kanını içeyim. Biraz da sağlığım da bu sayede düzelsin.
Bir de e, alt tarafta dikkat edin bir barım daha var. E, bu barda ancak ve ancak hiç darbe almadan oynayabilirsem doluyor. Bu bar ne işe yarıyor? Bu bar e, bu böyle pırıl pırıl parladığında eğer ki ben birilerine vurursam ondan orblar düşüyor ve ben e, sarı ya da mavi gücümü kullanabil doldurabiliyorum. Şimdi ama bir darbe aldım ve gördüğünüz üzere <clears throat> hemen maalesef o boşaldı. Sarıyı bu adamlarda pek kullanmamak lazım. Şimdi oradaki o e, orta taraftaki dolması gereken şeyi devamlı dolmasını sağlamak güç. Çünkü çok fazla adam var. Mutlaka bir şekilde e, birileri size darbeyi vuruyor. Ve bu nedenle onlardan düşen orkları da toplamakta elbette ki zorlanıyorsunuz. Bu burası biraz e, zorlayıcı olmuş. Aslında oyunun e, bir öncekinden de en önemli farklarından bir tanesi bu. Bir önceki oyunda bu mekanik daha iyiydi. Yani bu orkların çıkması bu kadar zor değildi. Ee, daha sık çıkıyorlardı ve siz hangi özelliğinizi dolduracağınıza devamlı karar veriyordunuz. Oyuna bir strateji getiriyordu bu da. Ee, şu anda o çok fazla yok. Bu oyunda o biraz azalmış. Ee, oyunlar bu yüzden de e, şeyler, savaşlar pataküteye dönmüş biraz. Evet, o sarıya geldi. Onun da iliğini kemiğini kurutalım. Hemen şimdi şunu bir alayım. Muhtemelen benim buna iyi girişmem lazım çünkü. Ama bu da bayağı bir sağlam bir adam.
Come to me, brothers!
Evet, sen de sarı oldun. Gel bakayım. Seni de bir emelim. Gayet güzel, onu da emmiş olduk. Evet, oyunun e, savaş mekanikleri aslında bundan ibaret. Şu aşağıdaki e, barı mümkün olduğunca doldur. Doldurunca hiç e, darbe almadan darbe e, ver ki o orblar çıksın. O orbları da ya mavi gücünde ya sarı gücünü doldurmak için kullan. Dediğim gibi bu mekanik bir önceki oyunda çok güzel işliyordu. Bu, bu sefer ikinci oyunda maalesef o kadar iyi işlemiyor. O yüzden de savaşlar tam bir pataküteye dönüşmüş durumda. Eskinin o e, stratejisi maalesef bu oyunda çok kalmamış.
Şimdi bu oyunların gereğindendir biliyorsunuz. İşte God of War'da da Darksiders'ta da e, gayet iyi biliyoruz ki bu tür aslında biraz da bulmacalarla tamamlanmış bir türdür. Sadece e, işte savaşa girmezsiniz, devamlı aksiyon olmaz. Arada e, gerçekten sizi meşgul edecek puzzle'lara da bulmacalara da yer verilir. Fakat e, Lords of Shadow ikide maalesef öyle çok çok e, iyi, hatta iyi bile diyemem, e, bulmaca göremiyorsunuz. Bu da oyunun eksikliklerinden bir tanesi. Yani şu ana kadar saydıklarımı tekrarlarsam hikaye bana göre ilkinden kötü. Çünkü kendine bağlamıyor. İlkinde bir e, kötülüğe karşı bir savaş açmış bir adamın hikayesi vardı. Şimdi postunu kurtarmaya çalışan bir adam var e, karşımızda. E, savaş mekanikleri ilk oyuna göre biraz geriye gitmiş ve ardından da e, oyundaki puzzle'lar da maalesef çok kuvvetli değil. Oraya atlamak istiyordum ama atlayamadım. Orada gördüğümüz parıldayan bir şey vardı. O da e, üç işe yarıyor. Hangisi çıkarsa artık. Ya e, bizim sarı kuvvetimizin e, genişlemesini sağlayan e, taşlar elde ediyoruz. Ya e, bizim sağlığımızı geliştirecek ya da mavi gücümüzü geliştirecek taşları elde ediyoruz. Ben buraya çıktım ama niye çıktım onu da bilemiyorum. Şuradan tekrar ineyim bakalım. <clears throat> Dediğim gibi oyun hem e, böyle eski çağda ya da orta çağ diyeyim kaleleri gibi aslında bizim Castlevania e, ya da bol bol geri dönüyoruz. Bir de e, modern dünyada işte arabaların falan olduğu dünyada geçiyor. Neymiş bakalım bu cihaz. Kullandık. Ama ne işe yaradığını açıkçası tam anlayamadım. Ee, bu kapı da kapandı. Çok güzel oldu. Heh, açıldı ya. Yükleme yapıyormuş meğerse. Evet, bu da bizim oğlan. Arada sırada e, çıkıyor karşımıza. Bize yol gösteriyor. E, biz de onun peşinden gidiyoruz. Şimdi şu sahne geçsin. E, oyundaki nasıl e, geliştirmeler yapabiliyoruz karakterler üzerinde. E, onu da bir göstereyim.
Mother says that you're going to return with us.
Ardından da zaten söylenecek çok fazla e, laf kalmıyor.
That you never really wanted to leave. But
Evet, e, şuradan da hemen nasıl kendimizi daha iyi e, bir hale getiriyoruz ona e, onu bir göstereyim.
Çeşitli puanlar kazanıyoruz. Çeşitli değil, bir puan kazanıyoruz e, savaşırken. Onları da e, buradaki güçlerimizde harcayabiliyoruz. İşte bir elimizde e, kırmızı alevle beraber kullandığımız e, silahımız var. Mavi e, silahımız var. Mavi güçlü ve sarı güçlü e, silahımız var. Bunların da her birinin kendine e, has bir ağacı var. Şimdi hemen oraya gelirsem mesela sarıya gelelim. Gördüğünüz gibi buradan karakterimize eğer yeterince e, puanınız varsa bu e, güçleri açabiliyorsunuz. Mesela bu üç bin puanmış. Acaba ne işe yarıyor? L iki e, üç, kareyi tut. Ondan sonra hareket et. Çok çok meşakkatli. O kadar meşakkatli e, hareketler yapmak da çok da fazla gerekmediği için e, onu almayayım. Ha mesela bu çok iyi. Hold diyorsun. Bayağı bir e, geniş bir çevreye anladığım kadarıyla vuruş yapıyor. Mesela bunu hemen alabilirim. Hatta bir de deneyebilirsek deneriz. Bakalım neymiş. Açabiliyor muyum? Açıyorum. Böyle bir güzelce etrafımızdakileri hacamat edeceğimiz bir gücü böylece açmış olduk. Ee, şöyle hemen diğerlerini de kısaca göstereyim. İşte şu bizim herhangi bir puana ya da e, bir şeyin dolmasına ihtiyaç olmadan kullandığımız gücümüz. E, çok da fazla e, geliştirilmeye de aslında müsait değil. Diğer mavi kılıcımızda da yine kendine has bir ağaç var ama ya bu ağaçta çok anlaşılır, e, çok güzel, çok e, kullanıcı dostu açıkçası yapılamamış. Biraz karışık geldi bana. Çok fazla içerisinde dolaşasım gelmedi açıkçası. Son olarak söyleyebileceğim bir de bizim e, işte şu e, tuşlarla, yön tuşlarıyla çıkartabileceğimiz başka e, güçlerimiz var. İşte bu böyle bir e, bıçak gibi bir şey fırlatıyor. Bazen e, düşmanların üzerine şöyle bir yarasa e, fırlatıyorsunuz. Onun dikkatini dağıtıyorsunuz vesaire gibi. Çok da fazla e, savaşlar sırasında işimize yaramayan ama bazı bulmacaları çözmemizde bize yardımcı olacak bir takım başka e, alet edevatlar da var. Evet, ne oldu? Yenileri çıktı ve oyun bu şekilde devam ediyor.
Evet, Castlevania e, bir önceki neslin Xbox üç yüz altmış Lords of Shadow ikiden bahsediyorum tabii. üç yüz altmış ve P S üçün son aslında oyunlarından bir tanesi. E, bana sorarsanız ilk oyunun biraz gölgesinde kalmış. İlk oyunun başarısını devam ettirebilen bir oyun e, olamamış. O ilk oyundaki oynayanlar varsa hatırlar. Mesela çok e, zeki bosslar vardı. Bossların üzerine tırmanıyordunuz, işte oradan oraya vuruyordunuz vesaire. Geçmesi zor, anlaması zor bosslar oluyordu. E, bunda bosslar da oldukça basit bir şekilde yapılmış. Genel olarak oyun iyi bir oyun. E, oynanabilir. Sonuna kadar sıkmadan oynatacak bir oyun olmasına rağmen o ilk oyunun güzelliklerini de maalesef yolda kaybetmiş. Evet, e, bu programdan da bu kadar. Önümüzde Dark Souls var, e, Infamous var, e, Titanfall var, e, South Park var. Oyun bol, bol bol videoda gelecek. Görüşmek üzere.